Merhabalar, Nuray Sayarı TV'ye hoş geldiniz. Bugün benim için çok özel bir gün. Çünkü mesleğimin bir parçası olan doğal taşlarla ilgili doya doya sohbet edeceğim. Sizlerin de doymasına vesile olacağım. Değerli konuğum Lale Bektaşoğlu. Efendim kendisi eğitimci psikolog ve doğal taş uzmanı.
Evet.
Hoş geldin Lale'cim.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Bu arada çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir zoomlayın. Bakar mısınız? Ay taşımın güzelliğine. Lale'nin hediyesi bana. Ben zaten burada bakarken direkt bunu seçtim. Hiç bitmek bilmeyen kilo verme tufanım. Hayat ağacı, sonsuzluk ailemden gelen bir şey. Millet evladını araba bırakır, yalı bırakır, arsa bırakır. Benimkiler de kilo bırakıyor sürekli. Genetik kod. O yüzden hiç bunu boynumdan çıkarmayacağım. Şimdi sorarsınız, Nuray Hanım o kolye niye sizin boynunuzda diye. Ay taşı formda kalmak için, incecik olmak için, genç kalmak için. Ben bu kolyeyi taktıkça nazar değmeyecek. Magic'le uğraşanlar yaptıkları uğraşıları kendilerine gönderecekler. Ay taşı taşıyana büyü tutmaz, nazar değmez.
Evet, duygusal denge de sağlar.
Duygusal denge sağlar, belirsizliklerden arınır, kurtulur. Flu duygulara yaşamında yer veremez. Lale'cim, nasıl başladı senin?
Evet.
Önce bu eğitimci psikolog olman, arkasından bu taşlar senin canına nasıl, kanına canına nasıl girdi?
Evet. Evet. Çok iyi, güzel bir süreç oldu ama en başından söyleyeyim, eğitimci kimliğimi İngilizce öğretmeni olmamdan alıyorum. Uzun yıllar sınıftaydım, çok severek yaptım. Eğitim yöneticiliği yaptım. Kendi okullarımız var, anaokulu eğitim programı yazdım. Sonrasında tabii ki eğitimci olmak psikolojiyi de bilmek gerektiriyor biraz. Çok ilgi duyduğum bir alandı. İkinci lisansımı yaptım psikoloji alanında. Bir ara böyle bir taşınma sürecim oldu ve boş boş kaldım. Biliyorsunuz ben de Kova burcuyum, çok da boş kalamıyorum. <laughs> O ara kendimi iyileştirmek adına böyle takı tasarlamaya başladım ve bunu doğal taşlarla yaptım.
Kalamazsın.
Çok da güzel dönütler aldım. Kendimi iyileştirirken insanlara da iyi geldiğini fark ettim. Sonrasında da Stone Therapy adında bir marka kurdum.
Stone terapi.
Evet, Stone Therapy, taşların terapisi.
Hakikaten taşların terapisi. Ben doğal taşların gücüne çok inanıyorum. Çünkü Allah Kullarını o kadar çok seviyor ki evreni de bizim için yarattı. Bize sunduğu her şeyi bizim için yarattı.
Evet.
O yüzden bence iyi ki girmişsin bu işe. İyi ki bu yolda ilerliyorsun.
Teşekkür ederim.
Zaten şimdi Stone Therapy diye Instagram adresi de ekranın altında. İletişime geçmek istiyorsanız beni çok iyi tanıyorsunuz yıllardır. Ben bu hayatta ortağım Mehmet Ali'ye, avukatım Taha Rıza Özmen'e kefil olabilirim. Onun dışında hiç kimseye kefil olamam efendim. Hatta bir gün avukatımı da konuk alacağım. Ben nasıl bir müvekkilim diye. Dolayısıyla hakikaten sana da kefil oluyorum.
Ay, çok teşekkür ederim.
Bak, üçüncü kişi sen oldun.
<chuckles> Çok sağ olun. Çünkü ben de bir kere sevgiyle yapıyorum. Ve benim temel amacım bunu yaparken insanlara da iyi gelsin, sevgiyle yapsınlar. Yani atıyorum bunu beğendi, internette gördü.
Hı hı.
Ben ona gönderdim. Türkiye'nin her yerinde olabilir.
Hı hı.
Onu sevgiyle taktığı zaman zaten o ona iyi gelecek.
Şifa verecek.
Evet.
Şıklıklarına ve güzelliklerine bakar mısınız?
Ve yaparken sevgimi de gönderiyorum yani.
Bunların tasarımlarını sen yapıyorsun.
Bu çok net. Ben yapıyorum, evet.
Ah, kendi ellerinle.
Tabii ki tek tek. Kendi ellerimle yapıyorum ve çok severek yapıyorum.
Hanımlar, bir de hanımefendi Kova burcu.
Evet.
Kova burcunun dokunduğu her şey şifadır. Bunu da belirtmek isterim.
Ay, teşekkür ederim. Onure oldum şu anda gerçekten.
Ama ben bunu dürüstçe söylüyorum.
Evet.
Çünkü kova ayrıcalıklı. Ben de kovayım. Ben de ayrıcalıklı bir kadınım. Kesinlikle. Yani her konuda mütevazi olabilirim ama kova burcu olmaktan yana mütevazi olamayacağım. Hiç de kimseye kusura bakmasın.
Tamam o zaman. Öyle.
Kovalar ayrıcalıklıdır.
<chuckles>
Şimdi taşların burçlarla olan ilişkisiyle ilgili sorular sormak istiyorum sana. Örneğin yeşim taşı koça, boğaya, ikizlere, teraziye çok iyi geliyor.
Hı hı. Kavimler göçüne sebep olduğu söylenir mesela.
Yeşim taşının, onu biliyorum, yeşim taşı kavimler göçüne sebep olmuş.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, imparator taşı diye tabir edilir ve mutluluk taşı diye geçer aynı zamanda.
O zaman koç, boğa, ikizler, terazi, hemen yeşim taşı alın ve mutlu olun. Bu bizim koçların, boğaların, ikizlerin ve terazilerin kullanması gereken yeşim taşı. Yeşimler taşının kavimlerin
Her göçüne sebep olduğu söylenir.
göç etmesine sebep olmuş ve imparator taşı olarak biliniyor.
Evet, evet.
Kimin imparatoru olmak istiyorsun ey Koç burcu, ey İkizler burcu? Tak ve o imparatorluğu yaşa işte.
İnci için ne diyorsun?
İnci benim için çok özel bir taş öncelikle.
Hı hı.
Bir kere dediğim gibi kişinin kendi bireysel hissiyatı ve enerjisini de burada ben çok önemsiyorum.
Hı hı.
Benim için veya belki birçok kadın veya erkek için, artık erkekler de takıyor biliyorsunuz, zarafeti temsil ediyor.
Yengeç burcu da çok hoşlanır.
Evet, olabilir. Kova burcu bilmiyorum ama ben kovayım ama çok seviyorum gerçekten.
O Kova burcu da. Hı hı.
Ve görünmeyen iç güzelliği temsil eder.
Hı hı.
Hani o istiridyeler içinde olur ya.
Evet, görünmeyen.
Çok güzeldir.
Aslında 12 burcunda kullanabileceği, hani burç burç diyoruz ama 12 burca da saflığı, temizliği, duruluğu veren bir taştır.
Kesinlikle, evet. Evet. Evet.
Ve aynı zamanda ben bir de bir araştırmamda evde kalan kızlar inci taktığında hemen eş buluyorlar. Samimiyetle söylüyorum ama bunu 63 gün hiç çıkarmayacak. Ve taşı insiye edecek kendiyle. Ben örneğin ne dedim sana? Bunu bana hediye ettin dedim. Sevgiyle verdin, kabul ediyorum. Şimdi hemen dokundum ona. Bütün güzelliklerimi ruhsal benliğime, bedenime ve enerjime, aurama aktarmana niyet ediyorum. Sevgiyle aldım, kabul ettim dedim. Şimdi nasıl hızlı kilo vereceğim? Bana bombardımana tutunan, negatif gönderenlerin hepsi ah ya sonunuzu düşünemiyorum. Çünkü çarpacak geri gidecek, çarpacak geri gidecek. Lale'cim, bu tasarımları yaparken nasıl ilham geliyor sana?
İlham sevgiyle geliyor. Sevmeden zorunlulukla olmuyor. Hani aman yapmak zorundayım, hadi işte vesaire gibi bir şey asla değil. Bazen hiç yapmıyorum ama çoğunlukla çok fazla farklı tasarım yapıyorum. Artık bana diyorlar ki ya şu farklı tasarım yapmayı bırak. Hani zaten sevilen modeller var, onları gönderelim insanlara ama ben oradaki üretim sürecini çok sevdiğim için yani sevgiyle bilmiyorum çıkıyor. Taşlar, renkleri, enerjileri, önümde onlarca çeşit taş oluyor ve ben birine yöneliyorum. Sonra onunla başka bir şey birleştiriyorum. Tamamen içimden nasıl geliyorsa aslında bunun belli bir kuralı vesairesi yok.
Hı hı. Şahane. Zaten Kova burcu olman da sevmeden bir şeyi yapma olasılığın söz konusu değil. Bu arada balık burcu ve Kova burcu için kırmızı mercan, bir de inciyle birleştirmişsin.
Evet.
İnanılmaz uyumlu ve huzur veren bir taştır.
Evet. Zaten ikisi de denizden gelir.
Bayıldım, çok güzel. Evet,
O yüzden biliyorsunuz denizden gelen taşlar çok güçlü taşlardır.
çok.
Yani insana cesaret verir, çok büyük, çok yüksek enerji verir. Hatta çok uzun süre bazen takılmaması da gerekebilir.
Hı hı.
Kişiye göre tabii ki yine.
Kişiye göre. Bu da çok güzel.
Evet.
Bu da çok çok güzel.
Yaşam çiçeği.
Yaşam çiçeği şahane. Bakar mısınız şimdi enerjilerine? Şöyle bakın. Peki aynı anda bir sürü taşı bir arada takmak şey verebilir mi insana? Nasıl oldu?
Bazen evet.
Çok güzel değil mi?
<chuckles> Üst üste biraz.
İnsiye ediyorum kendimi.
<chuckles>
Hem kırmızı mercana hem yaşam çiçeğine.
Çiçeği.
Evet, aldım, kabul ettim. Bakar mısınız? Şükürler olsun.
Bol enerji alıyorum şu an sizden.
Amin.
<chuckles>
Süper. Kesinlikle. Ya o kadar zevkli şeyler yapmışsınız ki bunlar sadece sizin gördükleriniz. Sitesine girin. Instagram adresini zaten bırakıyoruz. Girin, inceleyin. Yani kendinize bolluk berekete mi ihtiyacınız var? Sitrin taşıyla bir şeyler yaptırın.
Evet.
İşlerim rast gitmiyor, yolunda gitmiyor. Evinize muhakkak bir amatist alın koyun. Amatisi bulundurduğunuz eve asla negatif enerji girmez, mümkün değil. Aynı zamanda kehribarın olduğu yerde denge olur, uyum olur, huzur olur.
Evet.
Akiğin bulunduğu yerde denge olur, düzen olur.
Hı hı.
Pembe kuars zaten aşk taşıdır.
Aşk taşı.
Ruh eşinizi hayatınıza çekmek istiyorsanız bunlar benim çalışmalarımda yaptıklarım. Senden sipariş versinler. Sen zaten tasarımlarını sevgiyle yapıyorsun. Cuma günü her günü her saati bir gezegen yönetiyor. Diyelim ki ben bunu aldım. Günlerden cuma gününe denk getiriyorum. İki avucumun arasına koyuyorum. Niyet ettim. Önce Allah sevgisi olan birini, ardından teni tenimle, beyni beynimle, kalbi kalbimle uyumlu olacak bir aşka başlamaya ve bu aşkla da yuva kurmaya niyet ediyorum derim. Pembe kuarsın enerjisiyle kendi ruh hafızamı, beden hafızamı insiye etmeye niyet ediyorum. Sevgiyle aldım, sevgiyle insiye ettim, kabul ettim derim ve sonra takarım. Kesinlikle bunları yapın arkadaşlar. Allah bu doğal taşları boşuna yaratmıyor. Dediğim gibi mutlaka Lale'nin Instagram adresine girin, taşları inceleyin. Orada var değil mi hepsi?
Tabii ki, tabii ki hepsi var. Özellikleri de yazıyor ki bunun biliyorsunuz aslında bahsettiğimiz hani bu enerjisel boyutunun dışında hani biliyorsunuz tıp yerine geçmesin tabii ki istemiyorum ama hani bazı sağlık sorunlarına da iyi geldiği kadim bilgi olarak biz eğitimlerimizde alıyoruz. Fakat yine de hani o konuda biraz temkinli olmaya çalışıyorum.
Hı.
Çünkü bu bütünün bir parçası.
Evet.
Yani tek başına bir bütün olarak hani görmemek gerekiyor. Aslında dediğim gibi birçok şeyi yapıp bunu da alıp bunun enerjisini de kabul etmek hani aslında bir tamamlayıcı, enerjisel anlamda tamamlayıcı bir faktör olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Muhteşem. O zaman doğal taşlardan korkmayın. Doğal taşların size hizmet ettiğinin hatırlayın ve bunların bilincinde olun.
Evet.
Başka neler söylemek istersin bize?
Söylemek istediğim şu, ben bu tasarımları yaparken tasarımda üretim sürecinin iyileştirici özelliğinden faydalandım. Ve bunu herkese tavsiye ederim. Ben bunları sevgiyle yapıyorum. Doğal taşların benim yaptığım işte o tasarımlar, doğal taşların zaten doğada var olan enerjisiyle birleşince bence çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi Bodrum'dayım. Yalıkavak'ta bir showroom'um ve aynı zamanda böyle çok güzel deniz kenarında bahçe içinde çok keyifli vakit geçirebileceğimiz bir atölyeler düzenliyorum.
Aa, ben de oradayım. <laughs> Hanımlar, beyler çıkın çıkın gelin. Ben zaten yazın Bodrum'dayım. Fırsat buldukça o atölyeye kaçacağım. Doğal taş zenginliği içerisinde enerjimi dengeleyeceğim.
Lütfen gelin, bekliyorum.
Ki sevgiyle geleceğim, kesin geleceğim.
Evet. Yani şöyle düşünün, rahatlamaya ihtiyacınız var. Güzel bir yer olsun istiyorsunuz, doğa içinde olsun, deniz kenarında olsun. Doğal taşlar var. Siz istediğiniz taşı seçip kendi tasarımınızı yapabileceksiniz. Ve bunu çapalama yöntemiyle atıyorum, hani niyetinizi önceden cesaret mi, sevgi mi, aşk mı neyse, bereket mi, kendiniz o taşı seçip hani özgürsünüz. İlla ben yönlendirmeyeceğim sizi. Özgür olarak seçeceksiniz ve onu inisiye aslında yöntemi söylediğiniz şey ve onu o niyetle takacak ve mutlu olacak, sevgiyle yapacak.
Hı hı.
Sevgi zaten şifadır biliyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet.
Efendim, kaliteli bir hayat istiyorsanız, sevginin hayatınızdan eksilmesini istemiyorsanız, ağrılarınızdan kalp yaranıza, cebinizdeki paranıza kadar her şeyi doğal taşların enerjisiyle aktive edebiliyorsunuz, huzur bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Lale'cim, lapis lazuli. Ben biliyorum ama sen anlat ne işe yarıyor
Şöyle ki lapis lazuli antik Mısır çağlarından beri çok değerli görülen, yarı değerli bir taştır ama manevi değeri çok daha yüksektir. İçinde böyle altın tozları bulunur. Bizim yaptığımız taşların özellikle kesimleri vesaire tabii ki onlar da taşın değerine değer katıyor. Bunu çoğunlukla öğrenci, aileler, hani okuyan çocuklarına da almak istiyorlar.
çocuklarına.
Çünkü iletişim ve başarı.
Bir de iletişim ve başarı, sözünüzü geçirmek istediğiniz bir toplantıda mısınız?
Evet.
Alın takın.
Evet, dediğim gibi sevgiyle yapıldığı için tasarımlar aynı zamanda siz zaten taktığınızda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz.
Aynen.
Zaten iyi hissetmek.
Aquamarin.
Bu turkuaz.
A, pardon, turkuaz.
Evet, aquamarin şurada.
Evet, aquamarin. Turkuaz için ne söylersin?
Bu turkuaz taşı firuze taşıdır. Aynı zamanda firuze diye de geçer. Türkler bunu savaş malzemelerinde kullanmışlar. O yüzden turkuaz adını almış. Düşünün enerjisini artık. Ve şans getirdiğine inanılır.
Evet, savaş kazandırıyor, düşünsene. <laughs> Peki aquamarine ne diyorsun?
Evet, aquamarin de adını denizden, okyanustan alır. Gerginlik ve strese iyi geldiğine inanılır.
Süper. Çok güzel bir tasarım o da.
Evet, teşekkür ederim.
Şahane.
Kuvars grubu bir taştır. Şöyle ki aslında bizim insan olarak ihtiyacımız olan iyi şeyler işte sevgi, cesaret, mutluluk, huzur, sakinlik, dinginlik, başarı, iletişim gibi şeyler ya. Aslında bu taşların hepsi bize bu enerjiyi verebilir. Bizim o taşlara yüklediğimiz anlam ve o an hissettiğimiz, onları takarken ki hissettiğimiz duyguyla alakalıdır.
Çok güzel. Şahane. Hayat bir armağan, süresi de yok. İnsan kendine değer katıyorsa Yaradan'ın yarattığı bu doğal taşlardan mutlaka yardım almalı, fayda almalı.
Evet.
Lale'cim, ben takipçilerimden birine bir doğal taş hediye etmeni istiyorum.
Seve seve.
Ama en güzel yorumu yapan ve en fazla yorumu yapan kişiye taş senden hediye, inisiyasyon, insiye çalışması da benden hediye.
Tabii ki. Tamam, çok güzel.
Süper. En güzel yorumu kim yapıyorsa çok güzel bir bileklik ya da kolye, artık şansınıza neye ihtiyacınız varsa o size gelecek. Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin, hoş geldin.
Çok sağ olun her şey için.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yeni bir videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Nuray Sayarı TV'ye abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Abonelerimin sofrasından yemeği, cebinden parası, kalbinden aşkı, bedeninden sağlığı eksik olmasın. Uzun ömürlü olmak istiyorsanız o zaman Nuray Sayarı TV'ye abone oluyorsunuz.